Güneysu yerine Çankaya yazıldı. Şehrin göbeğine milletin adamı Cumhurbaşkanı afişi asıldı. Burası Türkiye'nin on ikinci Cumhurbaşkanı seçilen Başbakan Erdoğan'ın baba ocağı Rize'nin Güneysu ilçesi. İlçede sevinç sürüyor. Erdoğan'ın hemşerileri Çankaya Köşkü'ne atıfta bulunarak ilçenin girişindeki tabelanın adını Çankaya olarak değiştirdi.
Başbakanımız şu anda bir cumhurbaşkanı oldu. Tebrik ediyorum. Ee, gerçekten çok büyük zor yolculuğa çıktı. Bu yolculuk esnasında büyük mücadeleler verdi.
Başbakan Erdoğan'ın Güneysu'da yaşayan dayısı Sayın Mutlu ve dayısının oğlu Mustafa Mutlu, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesinden duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Bir şey yapacağı zaman, zaman ani karar ver, ver, vermezdi. Düşünürdü ve kararından da dönmezdi. Okul tatillerinde bize gelir kalırdı burada.
Gurur verici, muhtar dahi olamaz denilen şeyde şimdi Başbakan, Cumhurbaşkanım.